Merhaba Hacı CR izleyicileri. Hoş geldiniz videoya arkadaşlar. Bu yaz sezonunu açmış bulunmaktayız. Her gün video atmaya tekrardan başlıyoruz. Yeni bir güncelleme gelmiş oyuna, bununla başlayalım. Ne değişmiş? Bu sabah geldi daha. Bu sekme tamamen gitmiş. Yerine yeni bir şey alacağını tahmin ediyorum ama oradakiler buraya taşınmışlar. Kupa yolunun şeyi uzamış. Zaten bizim de bugün oynayacağımız şey o olacak. Bu hafta içerisinde zaten her türlü 10.000 kupaya çıkarız. 10.000'in ötesi de varmış. 15.000 kupaya kadar çıkılabiliyormuş falan filan. Mevzu bayağı aslında şey bir güncelleme. Büyük bir güncelleme arkadaşlar. Biz klasik XY desteğimizle kupaya girelim. Bu yazki planımız hakkında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Her gün umarım video atabileceğim. Bu bir. İkincisi yayın. Videoya artı yayın. Sadece YouTube'dan da değil, hani başka bir yayın, sırf böyle yayın açmak için olan bir platformda da, yani Kick olabilir, açmak istiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi rakibimiz kartlarını bu şekilde oynadı. Bizim elimizde şu an Tesla olması güzel. Yani atak kartını görürsek kullanırız. Atalım hatta. İksirimiz doldu. Güzel de denk geldi. Fişekçinin ucuz hasarlarını yiyeceğiz. Depremi kulemize atmadı. O iyi bir şey. En azından onu yemedik. Güzel bir tomruğumuzu atalım şöyle. Depremden sonra elektro ruh falan attı. Bir şeyler attı da. Tersten atmalıydık aslında bu iksirini. Hani depreme çıktığı için saldırıyoruz. O zaten anlaşılabilir bir şey bence. Tersten atsaydık şimdi yani Tesla yerine depreme dönebilirdi. O durumda nasıl diyeyim? Depremi bu kuleye yemezdik. Bu kuleye yerdik. Daha rahat olurdu öyle. Şimdi ana kulemizi açalım. Binasında hani Tesla'ymış. Onu görmüş bulunduk. Fişekçisini arkadan attı. Peki. Güzel bir tomruk atalım şöyle. Tesla da yıkılacak. Şövalyemizi atalım. Hemen şu elektro ruh gittikten sonra iskeletlerimizi de atalım. Gayet güzel bir savunma yaptık. Tahmin de edebileceğiniz üzere X'yi bu maçta biraz yatacak burada. Arada, hatta arada demişken direkt atalım değil mi? Tesla gelecek aslında tahmin ediyordum da sırf döngüden çıkartmak istiyordum. O yüzden ters tarafa attım. Deprem atarsa da hasarı ters tarafa yiyelim diye. Bir döndürmeye uğraşsak gerek var mı böyle bir şey diye düşünüyorum. Çok iyi. Şöyle onu oynayalım. Onu korumaya çalışacak çünkü. Güzel.
Deprem gelecektir. Ama rakip depremsiz savunmayı mı düşünüyor hep? Öyle yapıyor valla. En sonunda attırdık. Yani güzel. İlk sayını böyle döngüden çıkartmamız güzel oldu. Yeniden gelmiş gerçi de. Bir daha atarız o zaman. Tabii biniciyi de şey yapmamamız gerekiyor. Bu X yayları dediğim gibi zaman geçsin. Öyle oynayalım diye. Asıl vuracağımız şey <laughs> roket olacak. Yani başka bir çaremiz pek yok. Fişekçilere dikkat edip roket döndüreceğiz. Ana kuleye de çok hasar almamaya dikkat edelim. O yüzden iskelet atacağım şöyle. Fişekçi de vurmasın. İlk roketi atar mıyız? Atabilemez miyiz? Şimdi onu bir düşünelim. Şu an atılır ya. Evrimli şövalye. Tankla koçum. Çok güzelsin. Kendi Tesla'sını köprüden atsa diyeceğim, onu da yapmadı. Bomboş bir binici attı. Hali hazırda yaşayan bir şeye. Şöyle bir X'yi atalım. Şövalyesi elinden çıktı. Yine aynı Tesla hamlesi geldi rakipten. Şövalyesine güvenirken biz hasar çıkartalım. Güzeldi. Şimdi o sağ taraftan saldırmaya devam edecek. O belli zaten. Güzel bir buz büyücüsü. Onun önüne yani tamam 3x'teyiz ya. Biniciye vurdurtmayalım yeter. Şöyle sağ taraftan temkinli bir şövalye atıyorum. Şöyle fişekçiyi de çekelim. Yani binici gelecek mi? Geldi. Güzel bir kasırga. Tesla'yla da iyice biniciyi savunalım şöyle. Hiç gerek yok ama roketimizi biz yine atmış olalım. Evet, rakibin bu maçı, bu eşleşmeyi iyi oynadığını söyleyemem. Kolay şey yaptık, yakaladık. Soldan falan güzel vurduk zaten. Yaptığı saldırılar da pek etkili olamadı. İyi bir maçtı. Şöyle emojimizi atalım, özledim ya. Video çekmeyince de bu emojiyi pek kullanmıyorum. Atalım şöyle bol bol atalım ya. 3. sezonun <laughs> şerefine bol bol atalım. Bu arada evet, rozetler de değişmiş, ona değinmedim. Şeye de değinmedim. Bu yeni gelen oyun moduna da değinmedim. Onun hakkında bilgi sahibi de değilim çünkü. Haftaya gelecekmiş galiba arkadaşlar. Onu geldiğinde zaten videoda da bakarız.
Nasıl oynanıyor. Daha tek bildiğim şey sıra tabanlı. Yani bu da aslında Clash Royale'in normal oynayışı da sıra tabanlı gibi gözüküyor da tabii sıra tabanlı değil. Ama Tesla yerine ana kule aktivasyonu, kasırga çok daha oturaklı mı olurdu? Bence öyle olurdu. Şimdi Tesla çünkü hani önemli. Abi kuleye zıplamasının hiçbir anlamı yoktu onun ya. İyi, Dart Goblin'i kötü attı derken tam vursun. Sağdan hasar aldık zaten. Soldan da bir tanecik vursun. Rakipte çok fazla yer kartı var gözüktüğü de üzere. Yani şövalye bile var o derece. Yani ne kadar şövalye çok baskı yapmasa da. Tesla'mızı şöyle narince koruyalım. Ama Haydut zıplayacak mı? Evet, zıpladı. Şu geç bir tomruk atalım hani arkasına. Düşünür belki bir şey atar. Gerçi. Böyle de iyi. En azından Goblin çetesini savunuyor. Güzel bir buz büyücüsü atalım. Şövalyemiz tanklıyor her şeyi. Yani çok büyük bir şey <laughs> omuzluyor yani. O kadar hasarı. Şu el hiç hayırlı değil. O yüzden bir evrimli Tesla atalım ortaya. Öyle beklenmezdi yani. Öyle olmaz. 3 büyü bir de X'e'yi. En mübarek el. Gel abi sen. Çok güzel. Şimdik. Şunu atsak. Sonra bunu atsak. Ne diyorsunuz? Sonra bir tomruk. Çünkü sanki zorlayacak rakip şu an. Tomruğu da atabileceğimiz çok kartı var. Goblin çetesi, Dart Goblin'i, Şüpheli Çalı, Bait ve şey karışımı bir destesi var rakibin. Böyle köprü spam karışımı. Şu arkadan buz... Onu... Neyse. O zaman arkadaşlar tek çaremiz var. Savunmak. Fişekçi gibi böyle bize ucuz hasar verebilecek de bir kart yok. Aslında bu bence şey bir yanımız. Avantaja sahip olduğumuz bir yan. Şurada zaman kazanmam lazım. Sağ tarafta kötüydü. Maalesef. Büyü olarak da sıkıntısı var rakibin. O yüzden elimizdeki kartları güzel korumamız gerekiyor. Haydut'a vuracak şey. Güzel. Şöyle tomruk atalım. Haydut riskli orada. Bir yandan sağ tarafa atmak da daha mantıklıydı ama.
Sol taraftan bir şekilde hasar vermişiz. Onu fark edemedim ama. Yani çok değil tabii. 100-130 kadar önde. Roketi oraya atarız o zaman diye düşünüyorum. Güzel bir X'e dikelim. Bir Dart Goblin'le verdik X'e, kötü oldu. Eşleşme bayağı zor arkadaşlar. Zaten bunu söylememe gerek bile yok bence. Döner mi? Bilemiyorum. İlk roketi atalım. Yani güzel yakaladı. Ne diyeyim? Logbait dediğimiz şey bu değil mi zaten? Sola attık. Sağdan her şeyini bastım. Üçüncü ve son maçımızda da evet karşınızdayım. Evet. Saucy Miner. Soslu madenci geldi karşıya. Gerçekten de madenci oynuyormuş. Bakalım destesindeki diğer soslar ne? Bakalım madenci hangi <laughs> soslarla oynuyor. Şöyle buz büyücüsü döndürelim. Yine bait tarzında bir desteğiyle karşı karşıyayız. Şöyle sağ tarafa tomruk atalım. Güzel denk geldi. Onu savunmak için elimizde bir tek Tesla var. Havanlı madenci. Havan sosunu kullanıyormuş madenciyle. Aslında bu destenin odağı madenci değil, havan zaten. Şöyle güzel bir kasırga atalım. Aslında kasırgayı şeye de atardık. Tesla'ya doğru çekerdik. Orada hali hazırda yaşıyor çünkü canı var Tesla'nın. Oraya çekmek daha doğru olabilirdi. Elimize baktığımızda şu ikisi biraz sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Güzel bir tomruk atalım şöyle. Pek güzel miydi? Orada mızraklar falan vurdu. Neyse çok düşünmeyelim. Buz büyücümüzü döndürdük. Yine bir havan bekliyoruz. Onları bekliyordum. Şöyle kasırga atalım.
Şu sol taraftaki kartlar zaten tutuyor şeyi, havanın görüş açısını. Buz büyücüsüyle de savunduk. Bize de aslında bayağı sıkıntı çıkartabilecek bir deste. Ama kontrolü alırsak neden o kadar sıkıntı yaşayalım ki? Madenciyle mecbur vuracak. Şöyle elinden şey kartları gitti onun. X'ini anti olabilecek. Şöyle şövalye atalım. O karttan ötürü. Evrimli Tesla bence atılır. Attık da gayet güzel. Şey eridi. Nedir onun ismi? Top arabası eridi. Kasırga eskiden evrimli yarasalara böyle şans tanımazsanız, indikleri anda atarsanız öldürüyordu hepsini. Eski günler, eski günler. Yapacak bir şey yok. Kasırga 3 ay oldu herhalde arkadaşlar. Bir nerf almıştı. Hasar nerf'ü. O günden beri hasar namına pek bir şey başaramıyor. Şöyle kontrol X'e yine atalım. Yani defansif X'yi kontrolü sağlamak amaçlı. Alev topu varmış. İlk defa gösterdi bize. Roket atılır mı? Atılmaz galiba, elinde evrimlisi şeyi var. Nedir onun ismi? Evrimli havan var. Şöyle Tesla'yı attık. Arkadan kart gelir mi? Niye onu öyle attı acaba? Tamam, ben şöyle güzel bir roket kasırga yapmak istiyorum. Aynen bu nedenden ötürü. Top arabasını da aynı o şeyin, kasırganın nerflendiği nerfte, daha doğrusu <laughs> dengeleme değişikliğinde güçsüzleştirdiler. Güçsüzleştirmişlerdi daha doğrusu. Yani roket top arabasına karşı bayağı avantajlı şu an eskiye göre. Ben roketimi atıyorum. O bayağı defansif havan dikti. Boşa gitti o. Alev topu şu bu. İksir harcadı. Onu koruyamadı da. Çok güzel. Şövalye bir de bir tane vurursa. Oh ne güzel ne güzel. Vallahi çok güzel gidiyor maç. Emojimizi de atalım. Şans getirsin. <laughs> Roketle bitiririz işini diye tahmin ediyorum. Şöyle şövalyeli madenciyi hızlıca eritelim. Buna ihtiyacımız olacak çünkü. Attığı alev topları pek mantıklı değil artık rakibin. O yüzden roket de atalım gitsin. O da hiç mantıklı değildi. Evet, rakip kötü zor zamanlar. Kötü değil de zor zamanlar yaşıyor. Ana kulemizi de açalım. Roketimizi de döndürürüz artık. Evet, burada iyi oyundu diyebiliriz. Şöyle kasırga ve tomruk atacağız zaten, bitecek.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda açılışı yaptık artık. Haftanın başı pazartesi günü açılışımızı yaptık. Bundan sonra umarım kendime de bu konuda birazcık güvenmem ve şey yapmam gerekiyor. Yani benim bir sorumluluğum. Her gün video atacağım umarım. Video içerik olarak ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Videonun sonunda da bunları konuşmak mantıklı değil. Yaparız ya. Bulunur, illa içerik çıkar. Zaten yeni oyun modu falan dedik o kadar. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.